Merhabalar, bugün sizlerle CRM sisteminde önemli bir konu olan doğru veri girişini ele alacağız. Bildiğiniz gibi CRM sistemleri işletmelerin müşteri ilişkilerini daha etkili bir şekilde yönetmelerine yardımcı olan güçlü bir araçtır. Ancak bu sistemlerin verimli bir şekilde çalışabilmesi için içindeki verilerin doğru ve tutarlı olması gerekiyor. Yanlış veya eksik veri girişleri müşteri memnuniyetsizliğine yol açabilir ve işletmenizin verimliliğini düşürebilir. Bu videoda CRM sistemlerinde doğru veri girişi yapmanızı sağlayacak 11 etkili yöntemden bahsedeceğiz. Bu yöntemler sayesinde verilerinizin doğruluğunu arttırabilir, müşteri ilişkilerinizi daha iyi yönetebilir ve işletmenizin başarısını sürdürebilirsiniz. Şimdi birlikte bu yöntemlere tek tek bakalım. Öncelikli olarak veri girişi kılavuzunu hazırlamakla başlayacağız. Tüm ekip üyeleri için veri girişi kılavuzu hazırlayarak doğru veri girişini standartlaştırabilirsiniz. Örneğin veri girişi kılavuzu ekip üyelerinin veri girişinde izlemesi gereken adımları ve dikkat etmeleri gereken noktaları içerir. Örneğin kılavuzda müşteri adlarının nasıl yazılacağı, adres bilgilerinin hangi formatta girileceği gibi detaylar yer alır. Bu kılavuz sayesinde tüm ekip üyeleri aynı yöntemle veri girişi yapar ve hatalar azalır. Kılavuz olmadığında ise her üye kendi yöntemini kullanabilir ve bu da veri karmaşasına neden olabilir. Örneğin bir ekip üyesi müşteri isimlerini büyük harflerle yazarken bir diğeri küçük harflerle yazabilir ve bu durumda veri tabanında arama yaparken zorluklar meydana gelebilir. İkinci olarak düzenli veri kontrollerinin yapılmasını sağlar. Düzenli olarak veri kontrolleri yapmak yanlış veya eksik verileri tespit ederek düzeltilmesini sağlar. Örneğin düzenli veri kontrolleri sayesinde sistemdeki hatalı veya eksik veriler hızlıca tespit edilebilir ve düzeltilebilirler. Örneğin müşteri adreslerinin doğru olup olmadığını kontrol etmek için belirli aralıklarla bir ekip üyesi görevlendirilir. Bu kontroller sonucunda hatalı veya eksik adres bilgileri düzeltilir ve doğru bilgiler güncellenir. Bu sayede ürün gönderimlerinde yanlış adrese gitme olasılığı azalır. Ancak bu kontroller yapılmazsa hatalı veriler birikir ve zamanla büyük sorunlara yol açarlar. Örneğin yanlış girilen bir telefon numarası müşteriye ulaşmaya çalışılırken zaman kaybına neden olabilir. Üçüncü olarak ise CRM sisteminizde otomatik veri doğrulama araçlarını kullanarak anında hatalı verileri tespit edebilirsiniz. Örneğin otomatik veri doğrulama araçları veri girişinde anında hata tespit ederek düzeltme yapmanıza olanak tanır. Bir müşteri e-posta adresi, telefon numarası ve TC kimlik numarası gibi standartlara uyulması gereken bir veri girdiğinde sistem bu verinin formatını kontrol eder ve hatalı bir format varsa anında uyarı verir. Böylece doğru veri girilmesi sağlanır. Bu araçlar sayesinde verilerin kalitesi yüksek tutulur ve hatalı veriler sisteme girilmeden önce düzeltilmiş olur. Ancak bu tür araçlar kullanılmazsa hatalı veriler fark edilmeden sisteme kaydedilebilir ve ileride bu veriler büyük sorunlara yol açabilirler.
Örneğin yanlış bir şekilde girilen bir veri yüzünden müşteri iletişimi kesintiye uğrayabilir veya uygun olmayan bir telefon numarası girişi yüzünden sistemde veri kirliliği yaşanabilir. Dördüncü olarak ise CRM ekranlarını basitleştirebilirsiniz. Veri girişi formatlarını basit ve anlaşılır tutmak doğru ve hızlı veri girişlerini sağlar. Örneğin basit ve anlaşılır formatlar ekip üyelerinin veri girişini daha hızlı ve hatasız bir şekilde yapmasını sağlar. Müşteri bilgilerine girmek için kullanılan formda sadece gerekli alanlar bulunur ve her alanın yanında kısa açıklamalar eklenir. Bu sayede ekip üyeleri hangi bilginin nereye girileceğini kolayca anlar ve hata yapma olasılığı azalır. Karışık formlar ise veri girişini zorlaştırır ve ekip üyelerinin hata yapma olasılığını arttırır. Örneğin uzun ve karışık bir formu doldururken bir ekip üyesi müşteri telefon numarasını yanlışlıkla e-posta adresi alanına girebilir. Beşinci olarak ise verilerinizi düzenli olarak güncelleyebilirsiniz. Müşteri verilerini düzenli olarak güncellemek, verilerin güncel ve doğru kalmasını sağlar. Örneğin müşteri verilerinin düzenli olarak güncellenmesi, verilerin her zaman doğru ve güncel olmasını sağlar. Müşteri adreslerinde değişiklik olduğunda bu bilgilerin anında güncellenmesi ve müşterinin iletişim tercihleri değiştiğinde bu bilgilerin de güncellenmesi önemlidir. Bu sayede müşteriye uygun iletişim kanalı üzerinden ulaşılabilir ve müşteri memnuniyeti arttırılır. Ancak veriler düzenli olarak güncellenmezse eski ve yanlış bilgilerle stratejiler oluşturulabilir ve bu da başarısız sonuçlara yol açabilir. Örneğin eski bir telefon numarası ile yapılan aramalar sonuçsuz kalabilir ve bu da satış kaybına neden olabilir. Altıncı olarak ise veri giriş sorumluluğu ve mükerrer kayıt kontrolünü belirleyebilirsiniz. Veri girişinde sorumlulukların net bir şekilde belirlenmesi, kimin ne yapacağını belirlenmesini sağlar ve hata olasılığını azaltır. Örneğin satış ekibi müşteri iletişim bilgilerini, pazarlama ekibi ise kampanya yanıtlarını bu sisteme girebilir. Bu şekilde her ekip üyesi kendi alanında uzmanlaşır ve veri girişi daha dikkatli bir şekilde gerçekleşmiş olur. Sorumlulukların belirlenmediği durumlarda ise veri girişinde karışıklıklar yaşanabilir ve hatalar artabilir. Örneğin aynı müşterinin bilgileri farklı ekip üyeleri tarafından farklı şekillerde girilebilir ve bu da veri tutarsızlığına yol açabilir. Yedinci olarak ise veri entegrasyonunu bu sistem sayesinde sağlayabilirsiniz. Farklı sistemlerdeki verileri CRM sisteminize entegre ederek veri tutarlılığınızı arttırabilirsiniz. Örneğin farklı sistemlerdeki verilerin CRM sistemine entegre edilmesi, tüm verilerin tek bir yerde toplanmasını ve analizlerin daha kolay yapılmasını sağlar. E-posta pazarlama platformunuzdaki müşteri kampanya bilgileri CRM sistemine entegre edilirse müşteri davranışları hakkında daha kapsamlı bilgi sunulabilir. Bu sayede veriye tek bir platform üzerinden ulaşırsınız ve müşteriye dair her sürecinizi daha verimli bir şekilde yönetirsiniz.
Veri entegrasyonu sağlanmadığında farklı sistemlerdeki veriler dağınık kalır ve verilerin yönetimi zor bir hale gelir. Örneğin satış ekibinin kullandığı yazılımdaki müşteri bilgileri ile e-posta pazarlama sistemindeki kampanya bilgileri ayrı tutulursa çalışanlar her bir sistemdeki bilgiyi bulmak için zaman harcar. Bu süreçte verileri tek tek bulup aktarmak zorunda kalmak hem zaman kaybına neden olur hem de insan hatası riskini arttırır. Ayrıca uzun vadede operasyon yönetilmez bir hale gelir. 8. olarak ise geri bildirim mekanizmasını bu sistem sayesinde kurabilirsiniz. Ekip üyelerinin veri girişinde karşılaştıkları sorunları bildirebilecekleri bir geri bildirim mekanizması kurun. Örneğin geri bildirim mekanizması ekip üyelerinin veri girişinde karşılaştıkları sorunları ve önerileri hızlı bir şekilde iletebilecekleri bir platform sağlar. CRM sisteminde bulunan bir geri bildirim butonu sayesinde bir ekip üyesi veri giriş ekranındaki bir alanın anlaşılmadığını anında bildirebilir. Bu durum ekip liderlerinin gerekli düzenlemeleri hızlıca yapabilmesine olanak tanır ve veri girişini kolaylaştırır. Eğer geri bildirim mekanizması yoksa sorunlar gözden kaçabilir ve hatalar artabilir. Ekip üyeleri arasında sıkça yapılan bir hata geri bildirim olmadan fark edilemeyebilir ve bu hata sistemde devam eder. Bu da hem veri kalitesini düşürür hem de ekip içinde iletişimsizlik sorunlarına yol açar. Anlık geri bildirim imkanı tüm bu problemleri minimize ederek daha etkili bir çalışma ortamı sağlar. Dokuzuncu olarak ise müşteri web formlarını basit ve sade tutarak bu sistemi kullanabilirsiniz. Web sitenizdeki müşteri formlarını basit ve anlaşılır tutmak yanıt verilme oranını arttırır ve ayrıca CRM sisteminde gereksiz veri girilmemesini sağlar. Örneğin müşteri formlarında ne kadar çok alan varsa doldurma oranı da o kadar düşer. Bir formda yalnızca ad, e-posta, telefon numarası istemek kullanıcıların formu tamamlamasını çok daha olası hale getirir. Uzun formlar çok sayıda bilgi talep ettiğinden müşteri üzerinde bir baskı oluşturabilir, bu da onları yanıt vermekten kaçınmaya itebilir. Daha kötüsü müşteriler bu alanları doldurmak istemedikleri için gelişine bir şeyler yazabilirler. Bu durumda CRM sisteminizde veri kirliliğine yol açar. Sağlıklı bir CRM sistemi veri yönetimi için müşterilerinizden her zaman ihtiyaç duyduğunuz kadar veri talep etmenizi öneririz. 10. olarak ise içeriye veri aktarımı süreçlerinizi kontrol altında tutabilirsiniz. Veri aktarım sürecinizi kontrol altında tutmak, verilerin bütünlüğünü ve tutarlılığını korumak için kritik bir öneme sahiptir. Eğer işe hakim olmayan biri veri aktarımı yaparsa içerideki veriyi bozabilir veya veri fazlalığına yol açabilir. Örneğin bir çalışan farklı sistemlerden gelen verileri aktarmakla görevlendirildiğinde veri yapısına hakim değilse yanlış formatlar kullanabilir. Bu durum mevcut veri tabanında karışıklığa ve tutarsızlığa neden olabilir. Veri girişi sorumlusunun bu sistemin nasıl çalıştığını ve hangi alanların önemli olduğunu bilmesi gerekir.
Eğer bu süreç yeterli bilgiye sahip olmayan bir personel tarafından yürütülürse, mevcut veri setindeki bazı bilgilerin kaybolmasına veya tekrar eden kayıtların oluşmasına sebep olabilir. 11. olarak ise alan ekleme ve çıkartma yetkisine dikkat edin. Alan çıkarma işlemi yapılırken silinen bir alan geri dönüştürülemeyeceği için görev riskli bir nitelik taşır. Eğer içeride bulunan kritik bilgiler silinirse bu bilgilerin geri dönüşü olmayabilir ve işletme için ciddi sorunlar ortaya çıkabilir. Aynı zamanda alan eklerken içeride zaten var olan bir alanın tekrar eklenmemesine dikkat edilmelidir. Örneğin bir müşteri ilişkileri yönetimi sisteminde müşteri iletişim tercihi adında bir alan var olduğunu varsayalım. Bir çalışan veri tabanını güncellerken bu alanı gereksiz bulup silmeye karar verir. Ancak silinen bu alan müşterilerin iletişim tercihlerinin kaydedildiği kritik bir bilgiydi. Sonuç olarak bu alan silindikten sonra gelecekte müşterilere tercih ettikleri iletişim kanalları aracılığıyla ulaşamaz hale gelirsiniz. Bu durumda işletme müşteri memnuniyetini kaybeder ve potansiyel satış fırsatlarını kaçırabilir. Ayrıca aynı CRM sistemi içerisinde mevcut olan alana ek olarak müşteri iletişim tercih alanı tekrar eklenirse bu durum veri kirliliğine yol açabilir. Personelinizin bir kısmı yeni alanı, diğer kısmı ise eski alanı kullanabilir. Yeni eklenen alan ile daha önceki veriler arasında çelişki oluşur ve aynı bilgileri iki farklı alanda yer alması analiz ve raporlama süreçlerini zorlaştırır. Böylece veri kalitesi düşer ve işletmenizin karar alma süreçleri olumsuz etkilenir. Bugün CRM sisteminizde doğru veri girişi yapmanızı sağlayacak 11 etkili yöntemi sizlerle paylaştık. Bu yöntemler iş süreçlerinizi daha verimli hale getirmenize ve müşteri ilişkilerinizi daha iyi yönetmenize yardımcı olacak. Unutmayın ki her işletmenin ihtiyaçları farklıdır ve CRM sistemleri her ölçeğe, sektöre ve firmaya göre uyarlanabilirler. Eğer şirket ihtiyaçlarınıza göre özelleştirilebilen ve esnek fiyatlara sahip bir CRM sistemi denemek isterseniz, günümüzde en çok tercih edilen CRM sistemlerinden biri olan Zoho CRM'i deneyebilirsiniz. Zoho CRM hakkında ekibimizden bilgi almak için videomuzun açıklamalar kısmında bıraktığımız linkleri kullanabilirsiniz. Ayrıca videonun açıklamalar kısmına bıraktığımız linkler üzerinden ücretsiz Zoho CRM deneme hesabınıza 30 saniye gibi kısa bir süre içerisinde erişebilirsiniz. CRM, müşteri deneyimi, satış ve pazarlama üzerine içerikler ürettiğimiz Cloudyflex Akademi kanalımızı takip ederek ve videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.